YouTube chatini.
Baklava amca geliyor mu baklava amca?
Araba var var, devam et sen. Araba var. Ha burada araba var.
Geliyorum geliyorum. Al beni al. Beni almadın.
Araba var, işaret attım.
Beni almadın.
İşaret attım, araba var. Araba var.
Beni almadın.
Ben alırım seni.
Ya çabuk lan KAZIM, çabuk, loot kalmayacak, çabuk.
<laughs>
Erol senin araba bozuk bilmem ben.
<laughs>
Arka taraf şey böyle kelebek kanadı gibi çırpılıyordu ekranda az
Ya
Kazım.
önce.
ya yakıyor abi.
Kazım sola git.
Senin araba bug'lı.
Sol. KAZIM sola, ağaca değil sola. <laughs>
Metin abi seni burada bırakayım mı?
Ben şu hangarlarda ineceğim zaten. KAZIM kendi başını iyi. <laughs> Sen de sağ, sen de sağdaki hangarlara git. Ki bunlar vallahi şey araba, patlıcan arabasıyla geldiler.
Da senin rakibin biz değiliz ha, öbürleri.
<laughs> Ben bilmem, oyunda şu anda siz varsınız.
Adam sanki biz, bize rakip muamelesi yaptı la.
Lan A K'ye takacağım şeyi.
<laughs>
Amaneti. A K oynayacağım bu el anasını satayım.
A K benden sorulur Metin abi.
Vay erkek.
Ey yavrum.
Vay erkek.
Ben nereye girdim ben ya?
Aman kaybolma, bizi sen, biz de seni aramayak da.
Ben çok yanlış bir yere girdim galiba. Bir de dürbün verse fullüm.
Buranın lootunu seviyorum abi ya.
Ulan şey, ben ondan geliyorum buraya. Hızlıca topla git. Dolandırmıyor biliyor musun Ero?
Hiç sevmiyorum şu Dragunov'u.
Bir de M dördü bulabilsem şurada. Şöyle güzelce fullleyip çıksam. Kar doksan sekizi fullledik. M dört ortada yoktu anasını. Aha bulmuşum vallahi. Heh. Bak arkadaşlar. E, M dört kıç uzatılmış sipariş verilir.
Tamam abi.
De değerinde ödeniyorsa bakalım.
Duyduk duymadık demeyin. Hı.
Ölücü müsünüz, dirici misiniz kardeşim?
Bir tane Kar doksan sekiz kıç.
Abi biz hazır loot verek sana.
Hayır, ne vereceksin yani? Bana ne verebilirsin ki bana M yirmi dördün kıçı karşılığında?
Abi şurada ca- e, şahsi var.
Hiçbir şey.
Biriniz bunu alın.
Ee, bu unutmayacak birisi alsın onu.
Tamam ben. Tamam ben alayım onu.
İki tane. Aa, yanında da M dört de var abi gel.
M dördüm var.
Erol ben hala cezalı mıyım la şahsiden?
Ee, yok abi. Alabilirsin ama hatırlatırız abi, sen al.
Bitti mi cezam benim?
Evet abi, bugün bitti.
Hı.
Geçen weekend'de de M dördüm şeyi unuttum ben şahsiyim olduğunu.
Metin abi Kar doksan sekiz de var yanında.
Yok var, o da var.
Abi hiçbir şey değil de.
Hmm.
Şimdi şimdi rakip alıyor da ya geri zekalı diyor ya, o zoruma gidiyor abi ya. Hani illaki diyorlardır bence.
Ben
Ben burada O L E D buldum bu arada.
Aha bende de var.
tamam.
Üçümüzde olacak.
Onu da,
Çok iyi.
Bende de bende de mavi çip telsizi var.
onu da ben alayım o zaman. Tamam. O, o let senin KAZIM işarette mi?
Oo. Aynen abi. Orada M yirmi dört Kar doksan yedi altın var.
O zaman bugün bize ölüm yok kardeşim.
Hadi bakalım.
Aa, bende de çip telsizi var.
Buyur.
İki oldu çip telsizleri.
Tamam, çok güzel. Ö- öl öl kalk, öl öl kalk. Bak hele bir tane sizden ricam altı x.
Öl.
Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Hiçbir şeye.
Vallahi benim de uzatma bulursanız uzat Aha uzatma dedim, uzatma buldum.
altı x.
Metin sekiz x ister misin?
No.
İyi, ben isterim.
M dörde takılıp sprey atılıyorsa alayım.
M on altıya takılıyor hacı.
Yok, M on altıda sprey atamıyorum. <laughs> Öyle yeteneğe sahip değilim.
Benim bir M yirmi dört Kar doksan sekiz.
Kar doksan sekiz benim olduğum hangarlarda vardı.
Ee, şey Mesut abi e, e, mavi mavi işaretime git, ikisi de var onda.
Şu uçaklara doğru gidiyorum ben. O çok uzak lan ora.
Ha, Kar doksan sekiz burada var bak gel.
Şuradan giriş yapacağım.
Ula bu gavur da çok yer kaplıyormuş la.
Hı.
O L E D mi?
Öyle etme.
Hmm.
Kaplıyor abi ya.
Kar buldum beyler. Ama M yirmi dört varsa alınır.
Otomatik susturucu veya şey lazım bana, namlucu freni. Otomatik susturucu daha çok tercihim.
Bakıyorum.
Ula ben şu anda sadece altı x peşindeyim. altı x arıyorum itinayla.
Vallahi ben de bulamadım.
Neyim fazla, neyim fazla ya? Bir şey gene çok fazla bende.
Ben size bir şey diyeyim mi? Oyundaki loot şeyini, e, yer kaplama yerini yükseltmişler.
Oha.
Önceden bu kadar şey yapmıyordu.
Erol abi sen de gel buradaki O L E D'i al.
Hı.
Dördümüzde de var şu an.
Hadi canım.
K N T şarjörü var burada lazımsa.
Vallahi.
Lan var ya, ben harbiden var ya. Ben loot'un yerine getirmişim sizi ya.
<laughs> Erol abi üç x lazımsa orada üç x de var.
Vallahi.
Var var, ben buldum onu. Az.
Lan bir tane altı x bulun, ne var ya? Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
Allah bulursun.
Metin altı bulamadım henüz ya. En çok dört çıktı.
Yok ya, ben altı x olmadım, benim moralim bozuluyor ya.
Silahın ucunu da bulamadım.
Metin abi ne kullanıyorsun abi?
dört.
Tamam ver, ben altıyı vereyim sana.
Ya arkadaş bu şu altı x'ler bana niye denk gelmiyor ya?
Oo, namlu ucu freni en sevdiğim.
Onlar da biliyor. Neydi lan?
O iki susturucu lazım mı birader?
Nereliydi lan KAZIM bu?
He?
O, alırım abi alırım. Otomatik susturucu alırım.
Namlucu freni lazım mı?
Evet, evet, evet.
Yok o değil. Otomatik susturucu olsun yeter bana. Ee, Erol abi mavi işaretinde
Tamam.
Ha altı buldum Erol.
şey.
Tamam. Ben tamam hadi gidelim.
Gel.
Bir susturucu bir namlucu freni bende var. Fazla.
Bak burada K N T K N T uzatılmış, normal
Susturucuyu at abi.
Niye? Kazım istiyor ya susturucuyu.
uzatılmış var burada işaretimde.
Ee, susturucu bana lazım.
Duydunuz mu? K N T uzatılmışından normal uzatılmış var işaretimde. Abi altı x daha var.
Al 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 al.
altıyı.
Al al mermin ne senin?
Hı,
beş elli altı.
Tamam atarım ben al.
Kazım oto susturucu var.
Mesut abi getiriyor bana.
Ben aldım oto susturucu bende. Kazım beş elli altı atacaksın ha bana.
altı.
<laughs>
Hayda dur.
Sana otuz tane beş elli altı borcum var.
beş elli altı beş elli altı.
Ya benim de Metin'e borcum vardı o yüzden. <laughs>
<laughs> Vallahi ben yüz tane mermiyle dolanıyorum şu anda.
Sen bana ben Metin'e atacağız.
üç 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 çanta şart ya. Bu haritada üç çanta şart.
Hı hı.
Ula burayı kim açtı?
Aa benim bagajım varmış lan. Dur bagajı atayım bunları.
He?
Mermi alayım şuradan.
Şu şey açtığımız yeri sen mi açtın?
Ben ben ben. He anahtarım yoktu da içini lootladım.
Hı.
Kazım tamam mermi almana gerek yok.
Tamam. Erol abi araba nerede?
Burada.
altı Metin'de mi? Önce Metin'le buluşuyorum.
Bende, bende.
İçine kit falan atacaktım da.
Haydi arkadaşlar gidelim.
İç değil, içine yelek atalım.
Araba şey mi? Tüpçü kamyonu mu? Metin dürbünü oraya atar mısın?
Hayır abi.
Pardon selamım.
Al buraya attım.
Kaskoyu bozdum ama birader kusura bakma.
Sizde araç var değil mi?
Var var.
Var var var. Sen ara, arabaya al da ben şuradan beş elli altı alayım ya.
Susturucu mu atman yere ha?
Benim arabamda susturucun.
Hı.
Size geliyorum.
Artık gitmeyek mi?
Gidek.
Aha. Aha anahtar buldum. Ben burayı açayım da burayı bir soyguna çevireyim.
Bagajdan alacaklarını al. Şey namlucu var bagajda onu da al. Erol.
Ben gidiyorum. Aracınız var.
Geliyoruz çıktık. Basmayayım ya gerek yok bence. Senin araba kaç kişilik?
dört.
Ben sana geçeyim bak. Burada zaten at, ateş edemiyorum ben bunun arkasından.
Tamam gel ben yavaş yavaş yavaşladım.
Senin yandan ateş ederim işte. Süracı.
Böyle.
Nasıl oyuncu zaten koltukta? Ha benmişim lan zaten koltukta lan.
Metin abi şu köprüyü kullan abi.
Ve?
Sar sarıya gidin abi, sarıya gidin. Öbürleri tutulmuştu.
Tamam.
Metin buradan direkt geçebiliriz şöyle. Bu sudan direkt geçebiliriz. Burası derin değil.
Neresi? Geçeriz geçeriz.
Bu önümüz dere ya, küçük.
Aynen. KAZIM sol yap lan.
De bir sonrakine köprüden geçmemiz lazım. Metin tam köprü girişi sarı.
Aynen.
İşaret. Rotada verdim.
Şimdi kaç tane mavi çipimiz var?
Ben yolla gidiyorum.
Hacı bende bir telsiz var, bir O L E D var.
Bende de aynı.
Bende de olet var.
Kazım'da da o.
Bende de bir öyle. Aynen.
Tamam, iki çift telsizimiz var. Bir, dört tane de oletimiz var.
Çok güzel vallahi, çok güzel.
Aleykümselam Kadir Efe'cim. Kadir Efe kardeşim gelmiş izlemeye. Hoş geldin.
Vallahi bu Elvin alamazsak var ya.
Alırız ya. Niye almayalım?
Şöyle chat'i de yayına verelim istersen.
Şeye girmeyin, şehrin içine girmeyin. Kenarından gidelim.
Şöyle sağ tarafa vereyim chat'i. Ee, azıcık da şeye getireyim. Şöyle isimlerin üstüne gelsin. Değil mi? Buradan çalsak, şöyle yapsak. Aleykümselam, aleykümselam. Tamam. Chat'i de verdim yayına.
Bak hele şurada bir şey yapalım ya.
Evet, yanımızda
Camları basalım.
Adam var. Devam et, devam.
KAZIM, Erol, Metin var.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
KAZIM durma.
Şu kayaların buraya gelin.
Duruyor muyuz Metin?
Eğer şurada camları basalım ya.
Alan verecek zaten.
Adam var dedin, ne tarafta?
Aşağıda şehrin içinde ya adam. Camları basalım ki iki mermiye gitmeyelim ya.
Oynasaydık ya adamı. Aa, turuncu araba görüyorum.
Nerede abi?
Aşağıda şurada. Burada olmaması gereken bir yerde değil mi bu araba? yüz elli.
Nerede ben göremedim. Ha. Yo orada ama yok aynen orada bırakmıştı. Benzini bittiyse. Yo yolun kenarında duruyor ya.
Yol, yol kenarı mı ora?
Aynen aynen. Hadi gidelim. Alan gitti.
Bir yer belirleyin.
Arabalarla devam.
İşaretleri kaldırın da bir kişinin işareti kalsın. Gideceğimiz yerin.
Temizledik hocam. Aa, şu evleri gibi bunların yanındaki evler. Kimse yoksa.
Gidiyoruz mu abi?
Buraya girelim işte.
Aynen aynen.
Girmiyor muyuz? Girmiyoruz. Sarıya mı gidiyoruz?
Fark etmez.
Ben sarıya gittim vallahi. Şeyse döneyim geleyim.
Tamam. Gel, gidin gidin geliyor.
Metin bir dolan. Direkt girme. Ambar boş gibi. Kapılar kapalı. Pencereler sağlam. Gene de güvenliği elden bırakmayalım.
Abi üstümüzden şey gel, paraşüt gelecek.
Helikopter gelmekte.
Paraşüt dikkat edin.
Buraya atlayabilirler. Abi indi, atladılar.
Atladılar.
Görüntü, görüntü vermeyin. Görüntü vermeyin, atlasa havada bırak adamları.
Başka yok. Yön değiştirdiler.
Aynen buraya iniyorlar.
Başka yere gidiyorlar.
Buraya aşağı yok, aşağı mı çakıldılar?
Hmm, alt tarafa gittiler.
Aynen arka tarafa gittiler yavrum uşaklar ya.
Ya niye gavurun uşağı oldu şimdi adamlar? Şuradan enerjimizi alalım. Enerji içelim.
<laughs>
Kaç kişi kaldı? otuz dokuz. Kaç tane mermim var? otuz yedi. Geri kalan iki kişi sizde beyler.
Valla bir seviye şu şey çantası denk gelirse işaret atın ya.
E- elektrik çantası mı?
Hmm. O üç seviye.
Bak otuz, otuz yedi tane kar doksan sekiz mermim var. Geri kalan iki kişiyi siz vurursunuz, tamam mı?
Tamam.
Aha. Lan şehirde misiniz ya? Bur
Otokomp var ihtiyacı olan varsa.
Yok abi lazım değil bana.
Buradan niye şehire veriyor ki bu? Hayır. Allah sıkarım ha. Arka tepelerde durum nedir? Gaz kenarından gelenlerde nedir?
Güzel çıkılaymış lan, burayı iyiymiş ha. Tam benliymiş vallahi burada bakalım. Ha yavruymuş ha.
He. Çek atıldı. Basmamız yok mu fişe?
Basalım abi fark etmez. Araç geliyor.
Abi araç.
Arka araç.
Araba araba.
KAZIM bu tarafa gel.
Gitti herhalde.
Evet geçiyorlar. Aşağı iniyorlar.
Gel gel yapan mı?
Gelirler abi.
Hiç umursamadı bile herif ya. Yürüdü gitti aşağıya.
<laughs>
Adam hiç umursamadı ya.
Bunlar Danton dedi za.
Ha şimdi eşek gibi gelecekler. Alan buraya çekti. Drop da dibimize attı.
Bu şuraya uzak ya, az daha geleydi ya.
Hacı drop dibimize attı. iki yüz otuz.
Yok ya uzak ya.
Aleykümselam Utku.
Mesafe yine şehrin içi.
Utku bir like atar mısın ya?
Araç geldi.
Hoş bulduk abi. Beyler bir şey soracağım ya.
Yak.
Buyurun.
Ee,
Arka arka arka.
sitede hikayeli oyun ucuza verdiler de.
Adı ne?
Ee, şey ben aldım. Şey olarak veriyor. Steam Key olarak veriyor. Ee, Soulstice diye bir oyun yirmi yedi T L verdi.
Şu taraftan sıkıyor.
Şurada şurada işaretimde işaretimde.
Ee,
Şeyde gördüm ben de Technopat'ta gördüm. Merakınız varsa bir bakın derim.
link atamıyor mu?
Attım attım link attım.
Nereye düşürdün abi?
Hı, tamam bakarız.
Ha o öldü. Şuradan birini düşürdüm, öldü o gitti.
Abi gelsenize bunları arkalayalım.
Tepemiz var. Turuncu.
Arkalayalım bunları.
Gel bir iki kişi, bir kişi benden gelsin yeter, bir kişi. Herkes gelmesin. Bir kişi gelsin yeter.
Kime gidiyorsunuz? Sarıya mı turuncuya mı?
Ben burada bekleyin. Burada siz oyalayın bu adamları. Oyalayın.
Kime gidiyorsunuz? Turuncuya mı sarıya mı?
Kazım kal, Kazım kal. Şeye, turuncunun soluna.
Tamam eğim koyduk.
Kazım hepimiz gidiyor, hepimiz ölmeyecek. Bekle.
Hepinizde O L E D var. Kendinizi kaldırırsınız. Sis atıldı turuncuya.
Bunlar şimdi alana inecekler Erol.
Ben önlerindeyim.
Ben bakıyorum burada.
Birini aldım.
Biri beni deniyor. Sarı tarafı.
Abi yukarı dört kişi iki kişi kaldı.
Bekleyin gelecekler.
Şurayı sislemişler.
Sarı vurdu beni. O L E D'im var, kaldırıyorum.
Bence kullanmayaydın tuvaletini.
Olsun, kaldırıyorum. Sonra unutuyorum kaldırmayı.
Onun zamanı vardı ya.
Alan geldi abi.
Bakıyor, gördü bizi.
Kaldırdım, canımı da bastım.
Gördüm gördüm onu gördüm. O mecbur çıkacak, o mecbur çıkacak. Yapmayın.
Mesut abi önünde.
Ne?
Alanda alanda o alanda çıktı alanda.
Öldü o.
Öldü mü o? Tamam.
Abi araç mı basıyor bana mı öyle geliyor?
Can basıyorum Kazım.
Ha, alana gidiyorlar.
O sıkanlar da şuradan sıkıyor. Alan gitti alana.
Beni turuncu düşürdü ya.
Alan alan alan. Boş verin turuncuyu. Hadi alana.
Alana yetişiriz, acele etme, bir dakika var. Arabalarımız sağlamda mı?
Abi hadi. E gidek yerimizi alak. Benim gayem o. Adamlar hep gidiyorlar bak.
Ya beni bir kasayım ya.
Sürebilirsin.
Bak, arabanın biri de burada.
La nasıl oyuncu var koltukta?
Burada duracağım.
Şurada duvar dibi.
KAZIM şurada dursana.
Şurada ambar dibi bak. Yeşil.
Onu da. Biraz daha alana girmemiz lazım bizim ya.
Şöyle abi.
O hangara girdi, şuraya gidelim, şuraya. Şunun buraya gelin.
Burada.
Şurada droplu var hangar dibi.
Şurada. Hepsi şurada abi.
Solunuza bakıyorum.
Metin abi yalnız kalma. Bu tarafa gel abi.
Vallahi bura güzeldi ya.
Alandaysa bekle.
Alanda da şimdi alan o tarafa bu tarafa çekerse bura bize bulunmaz zor olur vallahi.
Benim arkama bakabiliyorsunuz mu oradan?
Bak.
Ben sizin solunuza bakıyorum.
Bak bana. Tamam, senin arka serbest abi şu an.
Dediğim gibi de oldu. Alanı verdi.
Şu adamlara mecbur gireceğiz.
Şurada.
A- ambarın solu solu.
Adamın gaz uçtular.
Yeşilime dikkat.
Metin abi bir takım var orada.
Yeşil markıma dikkat. Ben ne rengim? Yeşilim.
Abi elli saniye.
Arabam var.
Siz gidin, ben Metin abiyi alıp geliyorum.
Adamlar burada gelmeseydi bura alandaydı ha.
KAZIM ortadan geçeceğim.
Gel abi gel gel.
Bu keşke şey etmeyecektik.
Bura alandaydı.
Aramazlar inşallah.
Gel git git git.
Sola.
Abi şu kar karşı adamlar burada olabilir. Abi içeride adamlar.
Önümüz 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 içerideler.
Adamlar burada.
Bunun içinde mi?
Aynen.
Bir molotof içeriye.
Çok güzel, ben yandım.
Bunun içi boş. Gir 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 gir, içi boş.
Ar-
Karşıda var, karşıda, karşıda, karşıda. Yapma.
Görmüyorum sisin içinde adamı.
Erol abi arkada mı?
Abi kaldırıyorum seni abi.
Ben birini...
Yapma.
Kaldır kaldır, o oletleri kullan, oletleri kullan, oletleri kullan.
Kendini kaldır, kendini kaldır.
Bomba yedik abi.
Oletleri kullan abi.
C dört geliyor.
Biri C dört attı.
Lan çıkışı bulamıyorum.
Aldım onu tamam.
O oletleri kullan, o oletleri kullan.
Karşıyı aldın mı karşıyı?
Mavi çıktı abi mavi.
Yapma, yapma ya. Üf. Son saniye bak hele ya.
Çok güzel flashladı adam.
Evet, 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 evet. Soldan geliyor. Ay, ne flanşmış la.
Adam çok flashlıyor acı, beni de flashladı.
Cam bas, cam bas, cam bas. KAZIM cam bas.
Sağında.
Bak şeyine. Ha, adamdan şey al.
Dışarı çıktı.
Şey mi varsa al bundan ha. Bomba, şey. Ha, az daha git soldan çık KAZIM.
Abi,
Ha. İçecek bas.
dışarı, dışarıya çıkabilirsen çık.
Ya da
Dur dur dur.
O da
sen şey yap.
Dur dur bırak bırak dinlesin dur.
Yok yok. Öne sis atsın, öne sis at, öne sis at.
Yani abi şu an, abi şu an hiç ses alamıyorum.
Öne sis at. Az daha öne sis at. Ha öne, ha oraya.
Metin dur dinlesin dur dur.
Öne açıldı, ondan diyorum sis atsın diye ya.
evet. Bombam var mı? Çok iyi, çok iyi. Sağa, sağa doğru git. Ö, şu an şey yok. Kör ol.
Sol, sola at, sola at, sola at. Ha. Bir şeye, alana git.
Aynen güzel, güzel, güzel. Çok iyi.
Pompalısı var, dikkat et.
Sesim bitti mi?
Ha şuna bak hele ya.
Dur dur dur. Hemen önünde. Şunun üstünden çıkılmıyor mu lan?
Yok. Pompalısı var şerefsizin ya. Ha orada.
KAZIM sağa doğru gitsene yine. Gel, gerçi devam et abi.
Alan geldi, mecbur gideceğim. Orada.
Helal.
Helal lan KAZIM.
Helal be.
Helal lan.
<laughs>
<laughs>
Aferin lan KAZIM sana.
İşte bu temiz.
İyi.
Anam kalbi, kalbim yerinden çıkacak. Bir de bana söyle.
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Eline koluna sağlık.
Aferin lan.